Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma ve hayatıma hoş geldiniz. Uzun bir ara verdikten sonra kozmetiklere bitenlerle devam edeceğiz. Ama başlamadan önce sizden bir şey rica ediyorum. Benim lütfen motive olmam için videoma beğeni, yorum yaparsanız ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız, abone olmadan izleyenler lütfen abone olursanız beni daha çok teşvik etmiş olacaksınız. Sizlerle güzel şeyler paylaşmak istiyorum ama birazcık motivasyona ihtiyacım var diyemedim. <laughs> Motivasyona ihtiyacım var. En güzel buranın ışığı olduğu için çocuk odasında çekiyorum. Arkadaki çalışma masasına falan kusura bakmayın. Şimdi bir anda video çekme perileri geldi ne zamandır. Şöyle bir poşetimiz var. <laughs> Bitenleri konuşacağız. Sizi içeriklerle sıkmayacağım. Gerçekten almaya değer mi değmez mi onu konuşacağız. Bu pahalılıkta özellikle işe yarıyor mu yaramıyor mu onları konuşacağız. İçeriklerle ilgili zaten birçok başka videolarda var. Artı her içerik herkese yarıyor yaramıyor ya da o içerik varsa %100 işe yarayacaktır diye bir şey yok. Cildimize iyi gelmesi bence önemli olan. Ben şimdi elimden geldiğince dilim döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. Başlayalım. Önce bir saç boyasıyla başlayalım. Bunu geçenlerde indirimden almıştım. Watsons'ta 27 liraya aldım. Garnier'ın 5.52 çikolata kahvesi. Şu anda saçımda gördüğünüz renk bu. Beyazlarımı falan güzel kapattı. Zaten boyalı benim bir haftayı falan geçti. Çok böyle açık bir renk olmadı. Şöyle göstereyim size. Gayet koyu. Işıkta birazcık böyle bir kahverengilik var. Yani merak ediyorsanız bu rengi benim gibi koyu saç rengine sahipseniz de bu tonlarda bir şey elde edeceksinizdir. Saç boyası demişken oradan devam edelim. Şimdi L'Oreal'in böyle Colorista diye bir saç boyası. Bunu çok tesadüf almıştım ben Trendyol'dan. Kızımın saçlarının yine fotoğrafını bulursam atayım size. Şuralarını şimdi gençlerde moda ya, renkli renkli boyuyoruz. Birkaç tane ben renk aldım. Birisini bunu almıştım. Bir de böyle A101'e gelmişti işte mavi, yeşil, mor falan diye. Ama mesela maviyi bir türlü mavi tutturamadık. Altına açıcı uygulamamıza rağmen hep böyle bir yeşilimsi bir şeyler oldu. Ama bu pembe çok güzel. Şimdi bunun devamını alacağım. Tavsiye ederim. Gerçekten pembe güzel bir canlı pembe rengi veriyor. Tabii ki de siyah saçın altına önce bir açıcı uygulamanız gerekiyor. Ama böyle sizi sürpriz bir turuncuymuş, kırmızıymış öyle bir renkle çıkmıyorsunuz ortaya. Onu söyleyeyim. Mesela açıcı uyguladıktan sonra gerçekten şu renkleri elde edebiliyorsunuz çok rahat. Bunun devamını, hatta başka renkleri varsa onu alacağım. Markamız budur.
Şimdi çok ünlü olan Eyüp Sabri Tuncer'in frambuazlı sirke ve saç toniği. Ben ilk defa saç sirkesi kullandım bu ürünle beraber. Çok methedildi. Şimdi saç diplerini temizleme konusunda bir şey diyemeyeceğim. Benim öyle bir sıkıntım yok. Ha, kızımda biraz böyle bir kepeklenme gibi şey var. Ona çok bir etkisini gördüğümüzü söyleyemeyeceğim. Ama şu bir gerçek. Bunu işte banyoda şampuanladınız, saçınızı iyice bir sıkıyorsunuz, kuruttunuz. Ondan sonra diplerine şöyle şöyle, zaten kullanım kolaylığı var. Şöyle açılıyor tepesi. Şöyle de kapanıyor. O şekilde saç diplerinize böyle böyle döktünüz. 1-2 dakika bekletiyorsunuz. Sonra şöyle şöyle masaj yapıyorsunuz diplerine. Saçlarınızı hem yumuşacık yapıyor. Ciddi anlamda yumuşacık yapıyor. Ama yumuşacık olduğunda genelde saçlar basılır ya. Bunda öyle bir şey olmuyor. Yumuşacık, aynı zamanda da böyle bir havalı havalı. Benim mesela saçlarım dalgalıdır. Böyle bir havalı, bir kabarmış, yani nasıl diyeyim, dalgaları biraz daha ortaya çıkmış oluyor. Biz sevdik, kullandık. Bir tane daha banyoda var. Onu da kullanıyoruz. 2 tane almıştım ben. Ama başka markalarınkini de denemek istiyorum. Çünkü bu çok viral bir şey oldu biliyorsunuz. Onun için fiyatı çok arttı. Bakalım diğerlerini de deneyeceğim. Benim kendimle uğraşmayı ne kadar sevdiğimi az çok biliyorsunuzdur. Kremler, parfümler olsun. Duştan çıktıktan sonra da mutlaka vücut kremi kullanıyorum. Eşim diyor ki hiç mi üşenmiyorsun? Her sabah, her duştan sonra bunu kullanmaya hiç mi üşenmiyorsun? Yok arkadaşlar, üşenmiyorum. Çok seviyorum. Özellikle de kokulu şeyler olursa gün içinde böyle kendi kendime kokmaya bayılıyorum. Bunu da böyle bir yine indirimlerde, kasa arkası indirimlerinde falan almıştım. Sıkılaştırıcı özelliği var falan diye. Tabii ki de sıkılaştırıcı özelliğinin bir işe yaradığını söyleyemeyiz. Normal bir vücut nemlendirici olarak kullandım. Bereketliydi, güzeldi. Güzel de nem veriyordu ama sıkılaştırıcı etkisi yok. Bunu bir arkadaşım hediye etmişti bana. English Home'un çok fazla duyulmamıştır. Miseler temizleme suyu. Bunu kullandık, bitirdik ama çok böyle wow işe yarıyor mu, göz makyajını temizliyor mu falan derseniz yok. Çok fazla temizlemiyor. Birazcık böyle pamukla bastıra bastıra kendiniz temizlemeniz gerekiyor. Biz yine de ziyan olmasın diye kullandık, bitirdik. Bir daha alır mıyız? Hayır. Evet. Bir de bitenlerde şampuanımız. Çok fazla saçlarım dökülüyor. Birçok etken vardır. Covid geçirdik bir daha bu aralar. Ben resmi olarak 2, gayri resmi olarak 3 Covid geçirdim. Bir de 4-5 kere de aşılandığımızı düşünürseniz. Saçlarımda acayip derecede bir dökülme var. Özellikle Covid'den sonra daha çok olduğunu düşünüyorum. Bu arada Akdeniz anemisi, yani kansızlığım da var. Onun da mutlaka bir etkisi vardır. Ben artık böyle dökülme karşıtı diye bulduğum şampuanı alıyorum, deniyorum. Bu da Revox'un Biotin Kolajen At Kuyruğu Bit Gözlü şampuanı. Bunu kullandım. Dökülmeyi kesmedi maalesef. Ama ekstra bir dökülmeye sebep olmadı. Onu söyleyeyim. Bunu kullandıktan sonra bir saç kremi kullanma ihtiyacı hissediyorsunuz. Saçlarınızı biraz sertleştiriyor. E vitaminli, besleyici, onarıcı ve dolgunlaştırıcı diye geçiyor. Tüm saç tipleri için uygundur.
Bunu ben Watsons'tan aldım diye hatırlıyorum. Uygun fiyatlı alabileceğiniz en güzel vücut losyonu. Bu arkadaşlar BİM'de satılıyor. <laughs> Şu an öncesinde 15 lira falandı. Şimdi 24 liraya mı ne gördüm, yalan olmasın ama o civarlarda yani. En fazla 30 lira olsun. Gayet büyük, 250 ml. Pompalı olduğu için kullanması da güzel. Birazcık evet yağlı hissi sevmiyorsanız zeytinyağından dolayı belki de bir yağlı yağlı his bırakabiliyor. Ama bu sizi çok rahatsız etmiyor. Çok güzel bir kokusu var. Çok temiz, çok ferah bir kokusu var. Böyle zeytinyağı kokusu değil, çok farklı. Bunu mutlaka denemediyseniz deneyin. Bu pahalılıkta, bu fiyata alınabilecek çok güzel bir vücut losyonu tavsiye ederim. Bu asetondan daha önce de bahsetmiştim. Artık ben başka bir aseton almak istemiyorum. Watsons'lardan, Gratis'lerden ya da herhangi bir yerden almak istemiyorum. Bu BİM'in bir aseton arkadaşlar. Gülşah aseton. Şöyle de kullanım kolaylığı var. Pamukla, pamuğu buraya <laughs> varmış içinde. Bastırıyorsunuz. Bu şekilde çıkıyor. Ve gerçekten koyu renk, kırmızılar dahil hepsini çok güzel bir şekilde çıkartıyor. Ben gittikçe bundan alıp stok yapıyorum. Rengi fark etmez bu arada. Pembesi de var, moru da var. Hangi rengini isterseniz hepsi çok güzel. Yine biten bir diş macunumuz. Sensodyne'leri ben seviyorum ama bizim ev halkı maalesef daha önce de söyledim, Colgate'ci. Onlar çok sevmiyorlar ama yine bunu da kullandık. Güzeldi. Şimdi beyimin bitirdiği bir üründen bahsedeyim. Bunu çok seviyor. Bu hatta bitti. Şu anda başka normal market markalarından birisini kullanıyor. Aklıma gelmedi. Diyor ki ya kuzucuğum bana onlardan alsak ya yine bu benim yüzümü yakıyor diye. Bunu çok seviyor. Eğer eşiniz tıraş sonrası diğer tıraş losyonlarıyla böyle yüzünün yandığını falan ifade ediyorsa bunu alıp kullanabilirsiniz. Zaten özellikle hassas ciltler için diyor. İçerisinde Antep baklası, karite yağı, organik papatya ki papatya yatıştırır biliyorsunuz. Tıraş sonrası gerginleşen cildi rahatlatır ve yatıştırır diyor. Hafif ve yağsız dokusuyla cildi ferahlatır. Her tıraştan sonra dairesel hareketlerle uygulayınız. Gerçekten bundan daha önce de hep kullanıyordu zaten. Sürekli bunu kullandığı için uzun zamandır başka bir şey almıyorduk. Ben yine bir indirimlerde falan almıştım başka bir üründen. Ama ondan çok memnun kalmadı, aklınızda olsun. Şu meşhur kırmızı serumlardan. Bunu bitirdim. Hatta çok az kalmıştı. Yaz döneminde kullanamamıştım. Geçen gün dedim ki vücut bölgelerime uygulayayım. Şöyle göstereyim size. Zaten artık koyulaşmış gördüğünüz gibi. Pekmez gibi olmuş. Yine de hadi bir deneyeyim falan dedim. Ne yaktı ne bir şey yaptı zaten. Hiçbir etkisi falan da olmadı muhtemelen. Bu artık atılıyor. Bunları biliyorsunuz. Bu Pure Solution ama bunlardan o kadar çok var ki hemen hemen her markanın var biliyorsunuz. AHA %10, BHA %2 olmak üzere içeriği vardı. Bu Cildimizi nazikçe peeling yaparak ölü derilerden, işte yeni derilerin ortaya çıkmasını sağlayarak lekelerimizden kurtulmamızı sağlayan kırmızı serumlar. Şimdi kış geldi, bunu atıyorum. Hemen başka bir markanınkini açacağım. Size de onunla ilgili bilgi veririm. Şöyle bir bitenim var. Bu çok duyulmuş bir marka değil. New Essentials. Doğru okuyorumdur inşallah. <laughs> Onun günlük kullanılabileceğini iddia ettiği %10 azelaic asit, %2 AHA, %2 çinko olan bir serumuydu. Azelaic asit ve AHA içeren özel formülü ile akneli ciltler için geliştirilmiştir. Cildi derinlemesine temizlemeye, siyah noktalardan arındırmaya ve aknelerin tekrar oluşumunu engellemeye yardımcı olur. Akneye meyilli ciltler için uygundur. Ben bunu özellikle yaz döneminde kullandım, bitirdim. Çünkü azelaic asitleri yaz döneminde de kullanabiliyoruz. Diğerleri gibi çok kuvvetli asitler değil. Evet, hiçbir şekilde yüzümde sivilce falan çıkarmadı. Siyah noktaları temizleme konusunda çok fazla bir şey diyemeyeceğim. Ama akne oluşumunu ve akne engellemesi konusunda başarılı bir üründü. Yine alırım. Kullanımı kolaydı. Bakayım kaldıysa size şöyle bir pompalı şişede. Son damlasına kadar bitirmişim. Birazcık koyu bir serumdu. Nasıl diyeyim? Jöle kadar da değil ama diğer serumlar kadar akışkan da değil. Biraz koyuydu. Çok az böyle bir pompa almanız bile yetiyor. Yüzünüzde ilk başta çok hafif bir yapış yapışlık bıraksa da sonrasında hemen geçiyordu. Güzeldi. Yaz dönemleri için kullanılabilir. Niasinamid bitti. Bir tane daha. Niasinamid'i ben de kızım da çok seviyoruz. Özellikle şimdi bu bitti. Kızım diyor ki anne bundan bir tane daha alır mısın? Başka bir markanın daha vardı ama ondansa bunu daha çok sevdi. %10'luk bir niasinamid. Özellikle cildin fazla yağını, fazla sebumunu alıyor, dengeliyor, cildinizi aydınlatıyor. Bunun içerisinde %1 çinko da vardı. Kullandık. Fazla yağsını aldığı için tabii akneye karşı da başarılı bir serum. Kızım da özellikle onun için istiyor. Ergenlik dönemi malum. Bol bol sivilce çıkarıyoruz. Ama bunun iyi geldiğini hissetmiş. Ki bir şeyleri çok düzenli kullanmaz. <laughs> Çok fark etmez. Ama bunun iyi geldiğini fark etmiş. Bundan özellikle istiyor. Başka birkaç daha ürün var elimde. Onları da bir açıp deneyeceğiz. Ama olmazsa bunu her zaman alırım. Fiyat olarak da fena değil. Şimdi bunu nerelerden bulabilirsiniz? Çok fazla bir bilgim yok. Ben bunu bir güzellik merkezinden aldım. Lazer, yani buz lazer epilasyona gidiyorum. Orada özellikle koltuk altı kararmaları için etkili, ter önleyici ve beyazlatıcı olarak bu rolonu tavsiye ettiler. 120 lira gibi de bir fiyatı vardı. İçerisinde tabii renk açıcı olması için alfa arbutin, vitamin C ve B3 vitamini var. Şimdi ter önleyici mi bana sorarsanız hayır. Ter kokusu giderici mi? Evet. Renk açıcı mı?
Bitirmedim şişeyi ama şu an için öyle bir bariz fark gördüm dersem sizi kandırmış olurum. Bir de işin kötüsü, şimdi yanımda değil ama şurasından şöyle tarif edeyim anlarsınız. Şurasından kırıldı. Öyle olunca da şöyle döndürürken tabii hepsi böyle foş diye akıyor. Koltuk altıma süremiyorum. Şimdi ona başka bir formül bulacağım. Başka bir şişeye aktaracağım. Bir şeyler yapacağım. Öyle kullanmaya çalışacağım. O paraya değer mi? Maalesef değmez şu an için. Size göstermiş olayım. Yine de bir yerde denk gelirseniz. Ha, bunun yerine renk açma için gördüğünüz gibi alfa arbutin, C vitamini ve B3 olduğu için bunları kendimiz kullanabiliriz. Yani kendimiz bunları içeren ürünleri kullanabiliriz. Özellikle renk açmada koltuk altı, dirsekler, topuklar, dizlerde bu AHBH serumlarını da kullanabiliriz arkadaşlar. Bunlar daha da işe yarıyorlar. Sürüyorsunuz, bir 15-20 dakika bekletip daha sonra yıkıyorsunuz. Evet, şimdilik biten ürünlerim bu kadar. Dediğim gibi tekrarlıyorum. Lütfen bana destek olursanız kanalıma abone olur, videolarımı beğenir, arkadaşlarınızla paylaşır, abone olmalarına destek olursanız beni daha çok yüreklendirmiş olursunuz. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğenilerinizi ve yorumlarınızı esirgemeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.